Mevsimi geldiğine göre artık atkılarımızı, berelerimizi örmeye başlayabiliriz. Bu modelden şal da yapabilirsiniz, atkı da yapabilirsiniz. Hatta bere için de çok güzel olur. 2 milim tığ ve süperlana ince ip kullandım. İstediğiniz kenar oyası modelini kullanarak üzerine kafes örgü yaptığınızda gerçekten harika bir şey çıkıyor ortaya. Bunu denemenizi tavsiye ederim.